Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiking yapacağız. İstanbul'un ücra köşelerden, köşelerinden birindeyiz. Sarıyer'in sık balta girmemiş ormanlarındayız. Ama hemen ayağımızın altında asfalt var. Nasıl oldu diye sormayın. Videonun sonunda siz de bunun nasıl olacağını göreceksiniz. Ama yanımda iki tane arkadaşım var. Yanımda Mali. Selam ver Mali.
Merhaba, selamlar arkadaşlar.
Diğer yanımda Barış.
Lütfen arkadaşımın kanalına abone olun.
Herkese merhaba.
Videonun sonunda yapacağız.
Ha, tamam.
<laughs> Acemi YouTuber olabiliriz. Ama yapacağız, halledeceğiz.
Emre Bey, biraz buradan bahseder misiniz?
Bir dakika, araba geliyor.
Tabii ne yazıyor lan, girmek yasaktır falan.
Evet, yürüme sporumuza, hikingimize devam ediyoruz. Bu sırada arkamızdan araba geçti. Videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Üretim ve bakım sahasına girmek yasaktır diyor sanki.
Neymiş?
Üretim ve bakım sahası neresi ki? Ormanın içi mi?
Orman.
Ha, içi ya.
Orman içi asfaltın olduğu yeri yasaklayacak bir mantık var mıdır? Bence vardır. Ama
Bizim ülkede bir şeyler her zaman yasaklanabilir.
evet. O yüzden çok üzerine düşünmeden yolumuza devam ediyoruz. İşte şöyle size bir manzarayı göstereyim. Uuu. Ama hala insanlığın izlerini burada görebiliyorsunuz. Tabii ki çöp olarak. Birileri burada yine içmiş, karnını doyurmuş ve bedelini doğaya ödetmiş. Ama unutmayın ki doğa bir gün bunların karşılığını verecektir. Evet Mali, geçirdiğimiz süre boyunca
Hı.
tecrübelerini seyircilerimize anlatmak ister misin, izleyicilerimize?
Çok eğlendim. Ee, çok güzel. Temiz hava aldık.
Ee,
Ee,
burası da çıkmaz sokakmış. Çıkmaz, çıkmaz sokakları sizin için tespit ediyoruz. Burası da çıkmaz sokak. Sarıyer'de ormanın bazı köşeleri çıkmaz sokakla bitiyor. Tıpkı hayatınız gibi. Ve ama biz hiçbir zaman yılmadan yolumuza devam ediyoruz. Yeni bir yol arayıp kendi güzergahımızı çizeceğiz.
geri dönüyoruz ama sokaktan kurtulmak.
Eğer yanlış yola girmişsek geri dönmek mecburidir.
Bu arada vakit kaybediyoruz hayatımızda.
Evet. Olsun. Bu da bizim fedakarlığımız olsun. Her zaman bir şeyler başarmak için fedakarlık yapmamız gerekir. Mali, anlat bakalım, sen kimsin?
Ben Mali.
Evet. Kaç yaşındasın?
Ee, yirmi yedi.
yirmi yedi yaşındasın. Arkadaşın kendisi hukukçu. Hukuk hakkında e, sorularınız olursa bedavadan, danışmanlık ücreti yok.
Bedavadan mı?
<laughs> Yorumlara yazabilirsiniz.
Lütfen beleş danışmanlık yapmak yasak.
Aa, beleş danışmanlık yasakmış.
Tabii canım.
Ücretin mukabilinde danışmanlık yapabilirsin.
Ben her türlü beleşe varım.
<laughs> İşte beleşe sizin için vazgeçmiyorum beleş aramaktan. Hemen arkamda psikolog, doktor Barış.
Doktor değil. <laughs>
Doktor olmasına ramak kaldı. <laughs> Ama Barış yine psikolojiyle ilgileniyor.
Sorun.
İlgileniyor mu? Adam psikolog lan. <laughs>
Evet, bana psikolog direkt, pardon. Evet Barış, kendini tanıtmak ister misin?
Ben Barış, mavi gözlüyüm. <laughs>
<laughs> Evet. Ve bu mavi gözün çok fazla e, yararını gördü. Ben şahidim.
Ne, ne gibi?
Evet. <laughs> Devam et abi kendini tanıtmaya.
Zekeriya neydi? Ne köyüydü lan burası?
Burası
Kısırkaya.
Yani
Gümüşdere köyü değil mi?
Yok, Gümüşdere semt kanki.
Gümüşdere köyü.
Kısırkaya köyü bu.
Şey,
Burası Kısırkaya köyü.
Çok güzel bir şey.
Kısırkaya'nın bitişi de Karadeniz başlıyor bu arada.
aşırı yorucu bir gündü.
Sınırdayız. Aşırı yorucu, evet.
Hava çok sıcak. Nem var.
Araba geliyor. Şurada otursak mı? Ne yapsak?
Bir şey keşfettik.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir şey keşfettik burada.
Direklerde ölüm tehlikesi yazıyor.
<laughs> Ölüm tehlikesi yazıyor. Bu da kaya tuzu. Yenmez içilmez.
Kaya tuzu olduğundan emin misiniz kanki?
Emin değiliz. Beton da olabilir. Fark etmez.
Ama tuza benziyor.
Beton değil ya. Tuzsuz bu. Da net.
Ama tuz.
Şey ya, belediye dökmüştü buraya.
Bunun e, bu riski alabilecek aramızda arkadaşımız tek Mali var. Mali dene bakayım. <laughs> Rating için yapmak zorundasın abi.
Abi senin kanalının reytingi için neden ben kendimi feda ediyorum?
<laughs> Neyse, uzun lafın kısası burası bir köy ama e, ben bu köyü pek beğenmedim. İstanbul'dan bir farkı yok gibi. Çünkü yarım saat arabayı park etmek için yer aradığım bir semtin e, köy olduğuna inanamadım. İnanmıyorum. Siz ne diyorsunuz bu konuda Barış?
<laughs> Ben başka bir şeye odaklanıyordum o zaman.
<laughs> Mali sen ne diyorsun Barış'ın e, şu an algısı?
Buranın köy olduğuna ben de inanmıyorum Emre kardeşim gibi. Açıkçası. Burası e, şehrin biraz merkezden uzak ve
Ulaşımı ücra köşelerinden bir tanesi. Biz geldik ama zorunluluktan geldik. Görmüş de olduk, artık tecrübelendik. Kanalımızı takip ederek e, sizin e, nereye gitmeniz gerektiğini biz kendi tecrübelerimizle size aktaracağız ve boşunuza boşuna maliyet kaybı yaşamayacaksınız. Biz yapacağız, siz göreceksiniz.
Ya da yorumlara yazın İstanbul'un neresine gidelim? Nereleri çekelim? Hemen gidelim.
Evet, hemen gidelim. Biz Sarıyer'de başlamayı denedik. Başlamayı istedik çünkü burası İstanbul'un en ücra köşesi.
her şeyin başladığı yer burası.
Buranın bitişinde e, Karadeniz başlıyor. Hatta e, girmek istedik çünkü çok güzel bir manzarası vardı. Belki size gösteririz orayı. Ee, evet. Ali. Niye gülüyorsun Vali? Anlat bakalım seyircilere neden güldüğünü.
Neden gülüyorum? Çünkü çok sempatik bir insansınız <laughs> Sayın Emre Turgut. <laughs> Bu yüzden güldüm size.
YouTube'da e, çok fazla vakit harcadığınızı biliyordum. Biliyorum. O yüzden bana da on beş dakikanızı ayırırsınız diye e, umut ediyorum. E, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. E, beğeni atmayı, <laughs> paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. <laughs>